Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Çağrı işaretim Tango Alfa 1 Echo Victor ve ben eski bir telsiz zabitiyim. Arkadaşımız Gökmen, Tango Alfa 1 Golf Tango November. Doğru söyledim değil mi?
Evet.
Beni ziyarete gelmişler. Uzun süredir video yapmıyordum. Hem de onu tanıtmak istedim biraz. Elektrik mühendisisin değil mi?
Elektrik teknikeri
Elektrik teknikeri arkadaş. Uzun süredir de elektrik bölümünde, işte dericilik sektöründe çalışıyor.
çalıştım.
Şöyle bir şey var. Gökmen arkadaşımız bana nasıl bir telsiz alalım diye, ben ilk defa başlıyorum dedi.
Evet. Evet.
Nereden başlasak? İşte bu sorunun yanıtını ikimiz de aradık. Ben açık söyleyeyim size, bu QRP cihazların içinde en verimli olanını bu RS918 olduğuna karar verdim. Şimdi bir yerden Gökmen dedi ki bana, abi dedi, şu senin aldığın bir oyuncak vardı ya, şu oyuncak, bunun gibi arkadaşlar imal ediyorlar, yapıyorlar. AliExpress'te de bunlar satılıyor. Biz bunları hani böyle bir şey önerir misin? Dedim önermem. Şimdi arkadaşlar yapıyor, konuşuyor, ediyor. Fakat bu cihazların çıkış güçleri 3 watt'tan fazla değil. 3, hani 5 watt yazıyor. Lineer amplifier konuluyor. Bunların maliyetleri gitgide artıyor. Yani bir lineer alacaksınız. 1500-2000 lira. Bunun transistörlerini, şunları, bunları, yani plaketini bastırıp işte alüminyum koyuyorsunuz. Frekans kaçağı oluyor. Bunları bilmiyorsun bazı şeyleri.
Evet.
Mesela bir gidiyorsun lineer amplifier yapıyorsun. Küçük bir cihazı 100 watt yapabilirsin. Bu cihazı mesela 15 watt çıkış yapan bir cihazı 100 watt yapıyorsun. Fakat onun dışına alüminyum soğutucu koyuyorsun. Transistörler ısınıyor. Ona ayrı bir 12 volt elektrik çıkıyorsun ya da 24 watt volt.
Evet.
Bunu 100 watt'a çıkarabilmek için fan soğutma, bu frekans bölümünün izolesi var ki dışarı atlama yapabiliyor. Yani yaptığın lineerde mesela filtre bölümü var. Filtrenin kaliteli olması lazım. Hani o frekansın dışına taşmasın. Yoksa sen eğer onu iyi kapatamazsan, iyi filtreleyemezsen dalgayı aldın, düşük bir frekans, düşük bir gücü yüksek güç yapma esnasında senin güç yükseldiği için atlama olayı oluyor. Atlama olayı olduğu için dışarı radyasyon yaymış oluyorsun. Bu sefer de bu senin hem güç kaybına sebep oluyor.
Evet.
Hem SWR'de hem de çevreye rahatsız etmiş oluyorsun. Mesela o alüminyum kutuda değilse etrafa yayın yapmış oluyor.
Evet.
Yani radyolarına karışmış oluyorsun. 1000 wattlık da çıkış yaparsın küçük bir şeyle ama o zaman da tabii Demek ki bunun ayrı bir satın alınacak bir şeyi oluyor. Onlar da ucuza mal olmuyor. Yani mesela 2-3 bin lira, 5 bin lira gibi fiyatlara mal oluyor bir liner takmak.
Evet.
AliExpress'ten alıyorsun ama AliExpress'ten aldığınız linerler onlar da ona göre yapılmış. Evet, fabrikasyon hazır.
Evet. Evet.
Burada telefon.
Kusura bakma.
Yani diyeceğim durum böyle. Ben de RS918 ya da ICOM ya da Yaesu 817ND gibi cihazlardan başlamasını yani tavsiye ediyorum. Böyle bir şey en azından burada bir riske girmiyor. Şimdi öteki cihazlarda ne filtre var ne hiçbir şeyleri yok. Sinyal jeneratörüyle çalışıyor bunlar. Alma sağırlıkları var. Çok iyi bir antene sahip olman gerekiyor.
Evet.
İyi bir antene, bu duyma olayları problemli. Mesela az önce baktın yani öyle şşş diye bir tek, evet yani konuşma yapabilirsin, edersin de işte bu tür şeyler.
Evet, test ettik. Test ettik.
Biz Gökmen'le başka şeylerde baktık. FT8'in nasıl çıkış yaptığını, nasıl kayıt olduğunu, qrz.com'a nereye kayıt olacağını ve bir VSPR yayını yaptık.
Evet. Evet. Evet.
Gittiğimiz böyle dandirik bir yerden yani antenim ya sokak arası ve gerçekten gökyüzünü hiçbir şey görmediğine rağmen Tayvan'a kadar VSPR yayını yaptı.
Sokak arası. <laughs> Evet. Gitti. Evet.
Demek ki küçücük bir yerden FT8 yani dijital sistemle çok uzaklara gidebileceğimizi anladık.
Evet. Evet.
Şimdi şöyle, benim sana tavsiyem 918 Zygo'nun 5105 serisi, 6100 diye bir serileri Zygo'nun, yani Çin işi telsize girersen onlar da olur. Fakat Zygo'nun da bir kısmen sorunları var. Onlar bir ara birim istiyor. Zygo alırsan bu Çin işi.
Hmm.
Fakat Zygo aldıktan sonra sen zaten bir 706 ile aynı fiyata gelmiş oluyor. Şimdi o zaman yani ya 817 bir Yaesu ND ile başlayacaksın ya dediğim gibi bu şeylerden Çin işi 800 kaçtı bu?
Aynen öyle. Evet. 918.
918'den başlayacaksınız. En azından fiyatlar bundan başlıyor. 918'in RS 918'in en büyük avantajı bilgisayara rahat bağlanması.
Evet.
Bunu gördü.
Evet.
Şimdi 918'in bağlanmanın avantajı FT8 yaparsınız, FT4 yaparsınız, PSK bütün yayınları yaparsınız. Cihaz şeye bağlı, bilgisayara bağlı olduğu için ses kartına ihtiyaç duymuyorsun.
Evet.
Otomatikman direkt bilgisayar görüyor. Yani senin sinyal seviyeni, cat kontrol özelliği var. O orada avantaj. Şeyi de görebiliyorsun aslında, sen gör buradaki gördüğün sinyal seviyesini filan, kim nereden çıkıyor onu görebiliyorsun.
Evet.
Onu hiç anlatmadım bile. Onda burada bir QRP avantajlı çıkıyor. Eğer diyelim piyasada güvendiğiniz 706 satan bir arkadaş yoksa, çünkü insanlar bozuk cihazları da birbirlerine kaptırıyor. Bir cihaz satın alırken ilk yapmamız gereken o kişiyi takip edin.
Aynen.
Satıştaki aynı cihazla çıkışı yapıp yapmadığını. Yani mutlaka onu takip edin. Bir sene takip edin. 6 ay takip etmen gerekiyor.
Evet.
Çünkü o cihazla mı çıkış yapıyor? Bu qrz.com'da o benim cihazım şudur diye yazıyor çoğunlukla, ki benimki yazılı. Yani o kişi o cihazı değiştirdikten sonra, çünkü biz onlara gözümüz gibi bakıyoruz cihazlara.
<laughs> Evet.
Vermek, satmak taraftarı da pek değiliz. Ama genelde böyle bozulmuş cihazları satma eğilimi daha fazla. Tanıdığınız amatör arkadaşları bir takip edin. Hangi cihazla ve bir sohbet, arkadaşlık kurun. Size hani hangi cihazla çıkış yaptığını söyleyecektir. Bunu bana satar mısın? Ben zamanında internet kafe işlettim, PlayStation kafe işlettim. Şimdi nereye geldik?
<laughs>
PlayStation oynatıyorduk. Herkes birbirine bozuk PlayStation'ları, kırmızı ışık yanan 3 kırmızı ışık var, olayları var.
Hmm.
Bunu zaten telsizcilerde az çok o PlayStation olan vardır. PlayStation 3'ler kaptırmaya. En güzel PlayStation arkadaş PlayStation kafedeki. Adam 3000 lira mı istiyor? 3000 lira ver orada al. Çünkü adam yüzlerce kişiyi oynatıyor.
Evet. Evet.
Ama sen herhangi birinden aldığın zaman o PlayStation bozuk, kırmızı ışık hatası sana ileride sıkıntılar yaratabilir.
Evet. Evet.
Abi kaç para bu? Bu kadar var. Al ondan git, başına bela olmasın.
Evet.
Hani demek istediğim size, bir cihaz alırken o arkadaşı takip edin. Cihaz almanın kaideleri. Bir çıkış yapın. Yani 3-5 o andan bir garanti isteyin. Mesela deyin ki şu kadar gün bir garanti edin.
Evet.
Yani aynı cihazla.
Evet.
Mesela ben burada diyelim ki buradaki cihazı satıyorum. Beni takip et.
Evet.
Ben buradan dükkandan mutlaka düşük wattla çıkış yapıyorumdur. Bu cihazla.
Evet.
Buranın mevkisi burada kayıtlı. Adamın dükkandan mı yoksa evden mi çıkış yaptığını da görebiliyorsun.
Evet. Evet.
Kısaca tabii iyi bir telsizci ise, yani kalkıp da yalan atacaksa o ayrı mesele. Demek istediğim şu ki bir telsiz cihazı alırken en iyi şeylerden biri o kişiyi, alacağınız kişiyi takip edin.
Evet.
Güvenilir olup olmamasına bakın. Peki Kenwood cihaz bana Böyle bir şey var dedi bana. Kenwood cihazları yeni nesillerini tavsiye ederim. Onların da fiyatları çok uçuk. Kenwood'un en büyük esprisi bizim telsizcilik camiasında tuner'ı içinde olmasıydı. Yani dijital bir tuner vardı içlerinde. Fakat o Kenwood'larda tuner arızası yaptığı zaman cihazı yeniden yani iki alet bir cihazda olduğu zaman dijital tuner değilse, yani onlarda mekanik tuner var ama dijital gibi ayarlanıyor. Bu yüksek wattlı tunerlarda röleli tunerler oluyor. Düşük wattlılarda da böyle variable eskiden hani kondansatörü değiştirerek yapmışlar.
Hmm.
Şu megahertz'te şu megahertz arasında o şekildeydi. Bunlarda kayışları kopuyordu. Daha sonra dijitale geçtiler ama dijital olanlarda röle bozulmasında cihazı da götürmüş oluyorsun.
Evet.
Yani cihaz çıkış yapmamış oluyor bu sefer. Yani kompakt cihazlarda mesela hem müzik seti dediğinde hem CD olduğu zaman hem bilmem plak olduğu zaman plak arıza yaptı mı müzik setini de komple götürüyorsun.
Evet.
Şimdi Kenwood'larda da avantaj tüner katıydı ama şeylere gelince bu arıza yaptığı zaman ikisi de arıza yapmış gibi oluyordu.
Evet.
Şimdi Kenwood'un diğer dezavantajı eski modellerin hepsinde ara birim sahibi olmanız gerekiyor. FT8 için. FT bilgisayara bağladığınız zaman bir cihazı Navtex alırsınız arkadaşlar. Radyo Telex ses alırsanız, yani Radyo Telex dediğim Telex haberleşmesi. Bildiğiniz onları hava raporlarını alırsınız. Radyo Fax, Weather Fax havadan size belki eski yayınlarımdan birinde görmüşsünüzdür. Harita çıkıyor.
Evet.
Resmen haritada Türkiye'nin yeri belli. Türkiye'nin üstüne gelen basınç harita, basınç geliyor.
Evet.
Ulan diyorum ki ben dışarıda şey yapacağım. Yarın kar yağacak diyorum.
Evet.
Çünkü sürati belli.
Evet.
Türkiye'ye geliş zamanı belli. Saati de belli. Yani onun orada bu şu anda GMT olarak diyorum ki yarın kar yağacak.
Evet.
Şimdi meteoroloji bile bazen fark etmiyor. Yarın diyorum kar yağacak. Çünkü cepheyi görüyorsun.
Doğru.
Telsizciliğin en büyük getirilerini WeatherFax o şekilde kullanabilirsiniz.
Doğru.
8146 idi galiba. Öyle bir frekansı var. Unuttum. Yani ben havadan WeatherFax aldım bilgisayar üstüne. Onun dışında dediğim gibi VSPR yayınları, PSK yayınları, FT4 yayınları hepsini alabilirsiniz. Bilgisayara bağladığınızı. Bilgisayardan çıktığınız zaman Morse yayını tabii yani bilgisayarın dışında. Bir de SSB. Onun dışında şimdi yeni nesil cihazlarda şeyler de çıktı. Telex'i kendi menüsü üstünden yollayabiliyorsun. Yani bir tek bunda RS918'de o var.
Öyle mi?
Şeyde de var. 7100 ICOM'larda 7100'lerde de var. 7150 mi ne? O hep yani ICOM'un yeni serilerinde Telex gönderebiliyorsun menünün üstünden düğmelere basıyor ama onun hiçbir esprisi yok. Yani üstünde klavye yok ki haberleşesin.
Evet, evet,
Ya elle düğmelere basa basa çağrı işaretini yolluyorsun. İşte o da gönderiyor.
evet,
Yani telex görüşmesi yapabilecek şeye getirirler. Ama onlarda dokunmatik ekran var.
evet.
Avantajı o.
Evet ki sanal klavye çıkıyor şu an.
Evet. Şimdi yeni cihazlarda şu da var. Mesela micro SD kartını atıyorsun.
Hmm.
Kendi sesini kaydediyorsun. Ondan sonra çıkış yapıyorsun.
Aa,
SQ, SQ, DX. Burası işte bilmem ne.
evet,
Çıktıktan sonra o kişiyi düğmeye basıyor. Bant çevirme olayı var.
anladım.
Yaptığın haberleşmeyi kayda alma olayı var. Ama bunlar tabii uçuk fiyatlar.
Evet,
Yani 80-100 bin liralık artık bizim nasıl söyleyeyim 2-3 bin dolarlık belki daha makineler.
evet, evet, evet. Makine.
Bunlar pahalı. Gökmen dediğim gibi iyi bir güç katına, şurada bir tane güç katım vardı. O bir 70-80 amper mi 50 amper vardır herhalde. 100 amperlik bir switch mode trafoya ihtiyacım var. Onu da görmüyorsun ama benim evimde şey var. Nasıl söyleyeyim? Ferritler var. Onları kaptırıyorsun frekans kapmasın diye.
Hı hı.
Şimdi şöyle düşün. Telsiz cihazını düşün şey yaptığını. Çıkış yaparken yüksek frekansta switch modda frekansla çalışıyor.
Evet, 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 evet,
Arıza yapar. Gider atlar, yakarsın cihazı. 220 atladı mı yakarsın. Yani demek istediğim 14 dakika olmuş.
evet.
Yani demek istediğim şu ki iyi bir güç kaynağına ihtiyaç var.
Kaynağı.
Ben daha önce halk bandının 20 amperliğini denedim. Bu an dedim ben buna basmayacağım ya 20 amper. Olmadı.
Hı.
Olmadı. 25 amperlik gittim şey yaptım. İçindeki diyotları değiştirdim. Köprü diyotları değiştirdim. Kondansatörleri değiştirdim. Dedim var trafoda şey çıkışı var ama o bile yetmedi. Yani şöyle oluyor. Telsiz cihazında çıkış yapıyorsun. Maksimuma getirmeden daha küt diye kapatıyor kendini. Yani konuşurken 20-30 watt'a kadar çıkıyorsun ya.
Hmm. Anladım.
Ondan sonra 30, 40, 50, 60. Watt'ta küt diye kapatıyor. Röle, çünkü o da bir röle, açtığın zaman röleyle çalışıyor telsiz cihazı.
Evet, evet,
Bunun böyle bir olayı var. İyi bir güç kaynağı ihtiyacımız var.
evet.
Şimdi Gökmen şunu öğrendi. Tünere de bir ihtiyaç varmış.
Evet, evet yapacağız.
Tüner benim el yapım.
<laughs>
Ha.